Solunum fonksiyon testleri kronik akciğer hastalıklarının tanı ve takibinde çok önemlidir. Astım çocuklarda en sık görülen kronik akciğer hastalığı olup tekrarlayan öksürük, hışıltı, nefes darlığı ve göğüste sıkışma hissi gibi semptomlarla karakterizedir. Erişkinlerde ve 6 yaşın üzerindeki çocuklarda astım tanısı bu semptomların varlığıyla birlikte spirometri olarak bilinen solunum fonksiyon testinde geri dönüşümlü havayolu kısıtlılığının gösterilmesiyle konulur. Okul öncesi çocuklarda ise hem hışıltı semptomunun sık görülmesi hem de spirometri uygulanabilirliğinin zor olmasından dolayı astım tanısının konulması bu yaş grubunda kolay değildir. Astım semptomlarının ve hava yolu yeniden yapılanmasının okul öncesi çocukluk çağlarından itibaren başladığı bilinmektedir. Bununla birlikte bazı küçük çocukların daha hışıltı atağı geçirmeden düşük akciğer fonksiyonlarına sahip olduğu gösterilmiştir. Ve düşük akciğer fonksiyonunun ağır hışıltı ataklarının sonucu olmaktan daha ziyade bu hışıltı ataklarının nedeni olabileceği düşünülmektedir. Dolayısıyla astım riski olan hışıltılı çocukların yaşamın erken yıllarından itibaren solunum fonksiyon testleriyle değerlendirilmesi ve yakın takip edilmesi gerekmektedir. Böylece okul öncesi dönemde astım riski yüksek olan hışıltılı çocukların belirlenmesi ve tedavinin erken başlanması akciğer fonksiyonlarını iyileştirir ve astım ataklarının gelişimini önler. Bu anlamda impuls osilometri testi okul öncesi dönemde rahatlıkla uygulanabilen ve akciğer fonksiyonlarını değerlendirmek için kullanılabilen bir solunum fonksiyon testidir. Spirometri ise havayolu hastalıklarını değerlendirmede en sık kullanılan solunum fonksiyon testi olup uygulama protokolü ve yorumlanması iyi bilinmektedir. Her ne kadar solunum semptomlarının değerlendirilmesinde spirometri altın standart da olsa zorlu bir solunum manevrası gerektirdiğinden 6 yaş altında spirometrinin uygulanması zordur. İmpuls osilometri ise solunum mekaniğini ölçmek üzere ses dalgalarını kullanan ve tüm yaş gruplarında uygulanabilen bir solunum testidir. Spirometrideki kadar belirgin hasta uyumu gerektirmeyen ve tidal solunumla yani normal nefes alıp vermeyle yapılabilen bir metottur. Zorlu solunum manevrası gerektirmediği için spirometri yapamayan okul öncesi çocuklarda da kolaylıkla uygulanabilmektedir. Bununla birlikte akciğer fizyolojisinin farklı yönlerini değerlendirmede spirometriye ek olarak impuls osilometri kullanılabilmektedir. İmpuls osilometri sisteminde değişik frekanslardaki ses dalgaları hoparlör tarafından üretilir. Bu dalgalar hava yollarına doğru iletilir. Yüksek frekanslı sinyaller büyük hava yollarına, düşük frekanslı sinyaller ise daha küçük hava yollarına kadar iletilir.
Ağızlık kısmında bulunan aparat ise basınç ve hava akımını ölçer. İmpuls osilometri uygulanırken hasta dik bir şekilde oturtulur ve hastanın başı doğal pozisyonda tutulur. Cihaz ağızlığının dudaklar ile sıkıca kavranması sağlanır. Klips ile burun kapatılıp yanaklara yanlardan bası uygulanarak ölçüme başlanır. Düzenli solunumlar görüldüğünde kayıt alınmaya başlanır ve yaklaşık 20-30 saniye ölçüm yapılır. Çocuğun teste uyumuna göre 3-5 ölçüm kaydedilir ve en iyi ölçüm seçilerek test sonlandırılır. Çocuk alerji kliniğimizde deneyimli personel eşliğinde okul öncesi çocuklarda impuls osilometri solunum fonksiyon testi uygulanmaktadır. Hışıltılı çocuklarda impuls osilometri kullanım alanlarına baktığımızda astım tanısında kullanılmakta, astım alevlenmelerinin öngörülmesinde kullanılmakta, tedaviye yanıtın değerlendirilmesi ve astım kontrol düzeyinin değerlendirilmesinde kullanılmaktadır. Astım ağırlığının belirlenmesinde de kullanıldığı gibi bronş aşırı duyarlılığının ölçülmesinde de kullanımı söz konusudur. İmpuls osilometri ve spirometri testlerini karşılaştırdığımızda impuls osilometri hava yolu kalibresini ölçerken ve akciğerin mekanik özelliklerini yansıtırken spirometri ise hava akımı karakteristiğini yansıtır. Bununla birlikte impuls osilometri ve spirometri parametreleri arasında anlamlı bir uyum olduğu da gösterilmiştir. İmpuls osilometri parametrelerinin astımlı hastaları belirlemede spirometriye göre daha duyarlı olduğu, hatta spirometri testi normal olduğunda bile oldukça anlamlı olduğu bildirilmiştir. Çünkü spirometride saptanan büyük havayolu anormallikleri gelişmeden önce impuls osilometri daha erken dönemde gelişen küçük havayolu kalibresindeki değişiklikleri yansıtır. İmpuls osilometri ayrıca hastaların takibinde de yararlı olup tedavi sonrası impuls osilometri parametrelerindeki değişimin spirometriye göre daha erken dönemde mevcut olduğu gösterilmiştir.